Aa, şu maydanoz değil mi?
Neyse ya. Oğuz'a deriz. Kapı açık mı?
Kapı açık değil aşkım.
Tamam gelin Oğuz'a söyleriz. Ceren.
Aa, burada var iki üç tane.
Oğuz'a söyleriz. Hı. Evet, Aleyna ve Ceren hemen geldiler.
Hamur yoğuracağım diye tırnaklarımı çıkarıyorum.
Ve şu an Aleyna
Yazık.
Çünkü
böyle de bir kız işte.
Öyle.
kesinlikle mutfakta tırnak kabul etmiyorum.
Hamarat.
Tabii efendim.
Konuştu. <laughs>
Benim işim bu abi. Bilmeyenlere söyle benim işimi. Çek kameracı. Çek. O saçını da bağla. O eller iyi yine yıkanacak. Eldivensiz.
Kazıttırayım mı orada kuaförde?
Yok kıstırma şimdi düğünü var. Şimdi bir şey demek istemiyorum.
Ha, yoksa yoksa kazıtacağım.
Lazım olur. Ya.
Söyle.
Hamur yoğurma makinesi de o hamur az olacak gibi geldi Aybacım bana ya.
Hani hamur yoğurma makinesi? Aha.
Aha.
İşte hani oğul Eda'ya hamur yoğurma makinesi almamıştı. Almış işte.
Eda getir bakayım kulak memen. <laughs>
Kankalar his.
Evet.
Olay. Olay.
Kıymamızın son hali bu şekilde.
Aleyna hamuru yoğurdu.
Böyle bakıyorsun. Elini yakıyorsa.
Aleyna bezeleri yaptı. Şimdi hamuru açıyor. Eda ne yapıyor?
Çünkü Eda, Eda öyle
Çekeyim.
Kanka öyle zaten.
abi. Hello, sizi unutmuşuz. Bunlar hamur açıyorlar.
Merhabalar.
Bunlara hamur açmasını öğretiyorum. Ben başlarında böyle kepçede duruyorum. Yamuk yamuk kaçarlarsa hamur yanıyor.
Ah, hamur hamur.
Hamur pişiriyoruz burada da. Bak yakmışım mesela şu an. Eda görmeden yerine koyup size görmüş.
Ben de garılığını da işte.
Ha. Bana bak bana. Bana bak.
Eda.
Bak! Bak! Bak!
Daha acılı hakkı. Hemşirem un olunca da kızıyı görüyorum da.
Un olunca kızarım abi. Falan bok gibi.
Tamam da yapışıyor ya.
Şu tipe bakar mısın? Şu şekilde.
Düzgün hamur açmıyorlar.
Eda'nın hamuru.
Bunları gara diye almışlar. Ben şu halimle evde kaldım.
Benimki iyi yaga.
Aleyna şuraya gelmek için iki saniye var
İyi dediğim bu mu?
Bu bunlar Eda'nın, şu benim.
galiba. Hadi abi.
Sinirleniyor eski gelin. Yeni gelin tezgaha geçti. Böyle.
Abi şu mardarneyi bana ver.
Eda'nın kanalını kendi hayatımdan fazla sahipleniyorum her zaman.
Sen mardarneyi kullanıyor musun?
Çünkü benim arkadaşım. Bunlar benim en yakın arkadaşlarım. Benim arkadaşlarım.
Büyütmeye kullanıyorum.
Ya ben de hep bununla yapıyorum işte.
Benden başkası onların arkadaşı olunca çok rahatsız oluyorum. İki tane en yakın arkadaşımı tanıştırdım. Gerginlik çıkabilir diye düşündüm ilk başta.
Aleyna biz seninle ilk nerede tanıştık kız?
Çünkü ben sen Aleyna'nın arabasını sanayiye götürürken Passa'ya, Kandil günü camiye gittik.
Sanayiye götür. Camide tanıştık Eda.
Bunu yoldan aldık.
Camide tanıştık Eda. Camide hayırlı bir insansın sen.
Camide nerede tanıştık?
Aşko biz camide tanıştık.
Davetliler vardı.
Aa evet.
Ben tanıştırdım.
Aleyna mübarek.
İlk başta korktum şimdi. Böyle iki yakın arkadaş.
Allah
Bir susun. Bir şey konuşuyorum. Böyle iki tane yakın arkadaşı ta- tanıştırınca sen dışlanıyorsun ya. Olur diye bir gerginlik oldu.
Aa.
Şimdi bunlar hep çift ya.
Saçmalama geri zekalı.
Böyle bir durum yaşandı bir kere. Çiftli oturdular.
Kendini bak yine kendi çiftli olduğunu belli etti.
Böyle bir yaş durum yaşandı gerçekten.
Ama şimdi benim çiftim var.
Ceren hamura da bak arada.
Bakıyorum. Bana işimi öğretme sakın.
Asla biliyorsun.
Ondan sonra bunlar çok yakın oldular ama ben hiç onları kıskanmadım çünkü.
Allah aşkına nasıl yapamadın?
El itine sahip tutarken ben bacılarıma laf söyletmem.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi bizi kıskanmamış ama millet gece yatağından kalkıp bunu evet.
Ne diyor?
Öyle değil mi?
Nesin ne?
Evine kapısına gitmediniz mi siz bunu ağlarken?
Geldiler. Evet, ben bunlara bir
Geldi.
Falan.
küstüm.
Evet. Hani küsmemiştin?
Nasıl küstüm? A- anlatacağım. Küstüm tabii ki. Manyak mıyım ben? Küserim ben. Ne oldu biliyor musunuz? Bunlar, ben ilk tanı bir de Duygu diye bir arkadaşımız vardı. Bunları tanıştırdım. Bunlar da Duygu evli çocuklu.
İyi mi kanka?
Eda evli. Aleyna iyi değil Eda. Hamur düzgün aç Eda. Aleyna nişanlı. Yunus da buradaydı. Bunlar hep beraber mutlu buluşmuşlar. <gasps> Ama o gün beni aradılar aslında. İşin naz kısmını geçeyim. Ben de arkadaşlarımlayım falan filan yaptım. Nişandaydım zaten o gün. Ondan sonra bunlar buluşunca ben rahatsız oldum otomatik. Kıskanç bir insan değilim. Yanlış anlaşılmasın konular. Ondan sonra bana bunlar video attılar dalga geçiyor. Yunus dedi ki, bunun nişanlısı dedi ki ama senin çiftin yok, biz ne yapalım dedi. Bunların hepsi güldü.
Ya
Fatih de oradan dedi ki beğen, bulduğumuzu beğenmiyorum, ne yapalım kanka falan yap. Ben bunların telefonlarını kesinlikle açmadım. Hepsine küstüm.
şu anahtarı alır mısın şuradan?
Hepsine küstüm.
Kimin anahtar?
Ondan sonra bunlar ertesi gün kapıya gelmişler. Duygu kucağında iki çocuk.
Sen dedin ya kale, kale yazan çekip anahtarı saklıyor.
Eda. Annemlere ben dedim böyle yaptılar. Onun için konuşmuyorum ama barıştım. Niye? Çünkü onlar benim arkadaşlarım. Ve isteyerek yaptıklarını düşünmüyorum. Şakalar yaptılar. Biraz şakalaştılar sandılar benimle. Daha o günden beri öyle şakalar yapmıyorlar bana.
Eda bunu daha iyi açılıyor.
Niye?
Ne bileyim ben.
Küsüyorum.
Öyle yapmıyorum ben. Öyle normal böyle açıyorum.
Bu masa kaç kişilik yani? Beni niye kızdırıyorsunuz?
Nasıl?
Ama
Öyle yapmadım hiç.
Ha böyle böyle mi yapıyor?
durdu durdu turnayı gözünden vurdu dedirttireceğim. Dedirttireceğim. Bunu şimdi bunu böyle.
Biz başladık.
Bak aynı zamanda şey de çekeyim. Story'e, Insta'ya.
Böyle. Coren ne kadar çok olmuş.
Kanka kocalarınız anca doyuyor benim suçum yok.
Oha. Açarken bu kadar farkında değildik. Ben de o sırada yoğurdunu yapıyorum. Aleyna bulaşıklarımı yıkıyor sağ olsun. Erkolarda oturuyorlar. Muhabbet. Onu da göstereyim şöyle. Yapıyor ya aşçımız. Hmm, mis. Evet, son halimiz.
Hepimizin eli değdi. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole Next day,
Ekip. Şimdi patrona gidiyor. Bekleyin ya.
Ya ben niye eniştelerim tarafından zorbalanıyorum?
Bekleyin. Ya bekleyin.
Zorbalanıyorum ben bunlar tarafından ya.
Ya bekleyin diyor. İlle bağırayım mı?
<laughs>
Ben eniştelerim tarafından zor... Çevir. Ben eniştelerim tarafından zorbalanıyorum.
Hadi be oradan. Yürü.
İtiyorlar, kalkıyorlar, bağırıyorlar bana.
Aleyna az daha yavaş bağla da hani çok az daha yavaş bağla.
Aşağı git, ben kazanırım hadi.
Oğuz suyu annene bırakırsak toprağı al.
Nerede? İçeride.
Ya ben hani
Ya siktir git ya.
Musluktan için abi hadi.
bu ekip kaçar. Kaçan zin.
Ben?
Aleyna'yı bekliyordum salak.
Seni öğrenmedim.
E beni çekmedin ki.
<laughs> Aleyna az bekin kanka sen de.
Yok beni arkadan itecekmişiz gibi bakıyorum.
<laughs> Koş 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 koş.
Bak ben ben bir kovsunlar, bak nasıl aldı itecek böyle.
Hanımefendi.
Botlar çok ağır.
Tamam. En en pahalı bot sende var.
Bir de çok iyidir ya. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Vallahi.
Ana Eda.
He?
Saçımı topladım ya. Saçımı fazla olmadı.
He.
Değil mi?
Ceren buraya geldi.
Ay baba. <laughs> Yunus'u Aleyna'ya veriyordum. <laughs> Aleyna al. Biz buraya okey oynamaya.
Ben bunu içmiyorum ki.
O zaman benim galiba.
Kızlar size gelişmelerden bahsedemedim. Ee, en son zaten dün akşam açmıştım. Biz de dün yağlama yaptık. Meşhur artık Yunus da geldiği için. Ee, dün yağlama yaptık. Akşam da patrona gittik oyun oynamaya. Ondan sonra zaten eve evlere dağıldık. He, ondan sonra biz Aleyna, Yunus, Oğuz, ben Motto, ay Motto nereden çıktı ya? Kafeye gittik. Kahve falan içtik. Ondan sonra evler, evlere dağıldık. Bugün de Oğuz'un teyzesi ve eniştesi geldi İstanbul'dan. Onlar araba alacaktı. Ee, o yüzden Ünye'de araba buldular. Buraya geldiler. Sabah kahvaltıya geçtik. O fotoğrafı da koyarım şuraya. Şimdi Fasya'ya onlar arabayı almaya gittiler. Ben de teyzemle annemi annemlere bıraktım. Dükkana geldim. Daha dükkanı anca açabiliyoruz. Saat şu an on buçuk. Bu şekilde size gelişmelerden bahsedeyim dedim.
Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, bugün eşimle beraber ve ailemizle beraber Ordu'ya gezmeye geldik ablamın yanına.
Söylesene Ordu'da, ay, İstanbul'dan.
İstanbul'dan eniştemiz geldi teyzemle beraber e, araba almaya.
Evet, İstanbul'dan. Evet.
Enişteme çok güzel bir araba aldık.
Evet.
Bugün de pazar olduğu için e, işimiz de yoktu. Ablam bana kahvaltıya gidiyoruz şu an.
Ya beni mi göster?
E, eşim burada araba kullanıyor.
Elhasıl kelam. Ondan sonra kahvaltımızı yapacağız. Biraz otururuz. Sonra çarşıda biraz gezeceğiz hep beraber.
İnşallah.
Ailecek inşallah. Yağmur yağmazsa.
Ama şu an hava güneşli gibi. Hava açık şu an.
Hava şu an güneşli gibi açık şu an aynen.
Ama biliyorsunuz ki Karadeniz havasında neden ne olacağı belli olmuyor.
Aynen.
O şekilde.
O şekilde. Takipte kalın.
<laughs> İzlemede kalın.
Beğenmeyi ve yorum, aynen izlemede kalın.
Evet. Beğen.
Beğenmeyi ve yorum atmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Teşekkürler.
Ee, bakıyorum takip etmeyen çok arkadaşlarımız var.
<laughs> Evet ya.
Beğenmeyen çok arkadaşlarımız var. Sadece e, başını veya sonunu izliyorsunuz, geçiyorsunuz.
Hayır aşkım ya.
<clears throat> Olmaz.
Beğensinler söyle.
Şimdi diyorum, diyorum ya işte. Sadece beş dakikasını on dakikasını izleyip kapatıyorsunuz hemen. Hiç beğenmiyorsunuz. Takip atmıyorsunuz.
Hayır, full izleseler bile bazen beğenmiyorlar. Çünkü izlenmelerin yüksek hani, tamam sağ olun.
Evet, beğenmiyorlar. İzlenmeler yüksek. Ama hani beğenme ve yorum atmıyorsunuz hiç.
Evet.
Takip de etmiyorsunuz.
Teşekkürler.
Veya, veya takip etmeyen izleyicilerimiz de var. Adam sadece izliyor, takip etmiyor.
Evet.
Ee, radar var. <clears throat>
Canım benim, biz radara yakalanmayız.
Tabii Eda Hanım yüz yirmi yüz otuz bastığı için.
Ama ne yapıyor?
Evet, ne yapıyor?
Tombik mi gözüküyor?
Hani eniştem arkadan yavaş geliyor ya, biliyorsun. Yapacak bir şey yok.
Pekala.
Pekala.
Bye.
Vay.
Bu adamı aradık.
Çiçek mi koysak ortaya?
Abi bunlar da normalde şey, sis farı yok.
Böyle de güzel gözüküyor. Demleniyor.
Baktım sis farı da var.
Aileler oturuyor.
Abi güzel biri de güzel.
Ben.
<laughs> Tabii ki.
Tereyağlı yumurta.
Tabii ki.
Fazla oldu. Ünye'deki de gideyim.
Şunlar çok güzeller.
Çok güzel aynen.
Ve şu yemek takımının fiyatı da bence.
Migros varmış burası, Migros varmış.
Evet.
Koç var Migros'lar içinde.
Her neyse şimdi biz şey, o size uygun A V M'den göstermiştim.
Yani gerçek, gerçekten işler görüyorsun.
Oraya, oradan çıktık. Şimdi metroya geldik. Biraz da buralara bakacağız. Bir de Fidangör'e gideceğiz. Oradan Oğuz'la bir halı bakacağız dükkana. Öyle geziyoruz. Biraz vakit geçirelim dedik. Kızlar biz şöyle kocaman bir yere geldik. Tabii şu tarafta var. Gitti yine aynı ayakkabıya. O kadar güzel şeyler var ki. Bakarken başım dönüyor yani. Gerçekten güzel ayakkabılar var. Ama çok güzeller. Bakar mısınız? Bence kadın ayakkabısı daha güzel erkeklerden. Çok güzel ayakkabılar var. Fiyatlara bakın. Kocaman valiz iki bin beş yüz T L. Aa. O şunlar çok güzel. bin beş yüz T L.
Aynen.
Çok tatlı.
Ayakkabılar yani.
Ama şu çantaların tatlılığı.
Çok güzel şey var değil mi burada? Değil mi?
Evet. Kocaman kocaman valizler.
Yavaş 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 senin reyona doğru gidiyoruz herhalde.
Ha, şunlar da tatlıymış. Şu da güzelmiş.
Arkadaş ayakkabı bak kaç gelmiş şu.
iki bin.
Ama ayakkabı bu işte nasıl belli ediyor?
Belli gel.
Taş gibi böyle ayakkabı. Çantaya bakacağım bana göre erkek alayım, alayım içeriye doğru.
Yok çünkü çantalar çok.
Ama çantaya bakıyorum.
Şimdi metronun üst katını gezdik. Şöyle. Ayakkabı ve kıyafetler vardı. Şimdi Koçtaş'a gireriz. Oradan bir market reyonu da gezeriz. Çünkü güzel gerçekten. Güzel şeyler var. Ünye'ye nazaran. Şimdi biz otoparka geldik. Şunu Aleyna sandım değilmiş. Şimdi biz otoparka geldik. Arabayı park ettim. Oğuz da çantamı vermiyor, alıştı taşıyor.
Almıyorum ki aşkım ben şunu almadım.
<laughs> Hayır alacaktım, bakıyorum o kadar güzel taşıyor ki. Bir daha dedim almayayım, hevesini alsın. Şimdi bir de Ordu'da sokaklarda gezelim dedik. Sesli konuşamıyorum yine, utanıyorum çünkü.
Bomboş orada tanıyor musun?
Ne?
Orada bomboş. Niye tanıyor ki diyor.
Olsun, ben yine de utanırım konuşmaya. Bu şekilde saat daha bir.
Hadi hazır işini yapmışlar.
Yeşil olmuşken. Uy. Şimdi eve geldik. Bugün size aldıklarımı göstereceğim. Dur Oğuz. Bir böyle bir şey aldım, yıkamıştım da hemen koydum. Sarımsak böyle yapıyoruz ya. Bir onu aldım. Porsa böyle taşlı tasma aldım. O kadar güzel ki. Anneciğim gel. Porsuk.
Peki aşkım burada niye karışıyoruz?
Bak çok güzel annem. Bununla da şey arkadaşlar, pankek falan yaparım diye. Çevirmesi kolay olur diye. Bir de şurada şöyle de güzel durur. Şöyle falan.
Aşkım sen sen mi?
Ne? Ondan sonra o kadar.
Onu niye göstermedin?
Burada bir şeyler bir şeyler bu kadar. Tasmaya porsa almadığı için Oğuz bana takıyor.
Ben bana para verdim elli milyon.
<laughs> Gerçekten.
Tamam böyle. Tamam tam sende kaldı. Bak çok güzel yakıştı da.
Bak zili olmasa güzel. Çevir bir tam.
Tamam işte bak güzel.
Zili olmasa güzel. Belki zilini kopatır, kopartırım.
Ben izleyeyim ben seni bul, bul, bazen bulamıyorum yani seni.
Hı.
Sallarsın bulurum seni.
Porsun da şunu çıkarttık ya. Bunu deneyecektik. Hemen karşıda geri de takamıyoruz.
Sabahki battaniye olacak.
Net koy koy bari de.
Ama güzel duruyor. Ben onun zilini çıkartırım.
Net koy koy bari de.
Hı?
Lan dedim ne faal dedim, adam yoruldu oturuyor dedim. Siz de devam etsene dedim ya.
Hadi yedir.
Ondan sonra
Gel.
Al.
Bu ne lan?
geçtik defansa kanka.
Götür.
Daha hiç gelemedi. Ondan sonra biraz da üç tane bir gömdük ondan sonra.
Dile bak.
Selamünaleyküm dayı.
Evet, tipe bak.
Kızlar, <clears throat> günaydın.
Hello.
Biz şimdi Ceren'i aldık ve Aleyna'lara geçiyoruz. Bugün Aleyna ve Yunus'un nikahı var. Biz kızlar olarak orada hazırlanacağız. Erkolar da gelecek, nikaha geçeceğiz. Çok heyecanlı.
Evet. Oğuz sen pastayı alacak mısın?
Kanka benim pastayı alma gibi ihtimalim sıfır.
<laughs> Yok mu? O
Vallahi.
O zaman tamam.
zaman Yunus alacak.
Dükkana tekim.
Sonra yine açarım.
Hmm. Evet.
Masamızı da göster.
Nikah alanına geldik.
Titretme.
Kahvaltımız, pizzalarımız.
Nikah salonuna geldik.
Lan düşürür düşürür.
Nikah.
Dur lan dur. Lan yukarı doğru gelmiş şey. Ellerimden işleri İyi iyi.
Yunus ne hissediyorsun? Sen bugün damatsın. İyi misin?
Ha, artık bitiyor damatlık.
Aleyna alalım ya.
O açlıktan
Aleyna'nın annesi.
o açlıktan bir kriz geldi ona da.
Damatlık bitiyor. Evet.
Açlıktan mı oldu yani Yunus?
Badem var geliyorlar.
Ben öyle düşünüyorum. Bence öyle oldu.
Evlenmeyi düşünüyorsun.
Bence de. Yoksa sıkıntı.
<laughs>
Evet.
Çorabın bir yeri vardır, tamam mı?
Makyajımızı yaptık.
Hazırız.
Yunus da burada dertleniyor.
Ne dertli.
Evleniyor. Vlogumu izleyin olur mu?
Bak, makyajım çok güzel olmadı mı?
Biz makyajlarımızı yaptık kızlar.
Bir de makyajımı yaparken Aleyna Eda'ya kıyameti koparttım. Olmadı olmadı falan.
Ama sana bir söyleyeyim, highlighter nasıl parlıyor kanka.
Kim?
O çok güzel.
Aleyna'nın highlighter.
Benimkisi o.
Seninki mi? Çalayım o zaman.
Ve şimdi Aleyna hazırlanıyor. Saçı yapıldı, makyajını yapıyor.
yirmi yaşından sonra makyaj yapmaya alışmış işte, o kadar olur.
<laughs> Biz çocukluk arkadaşıyız. Ve onların nikahında şahit olacağım. <laughs> Ay çok duygulandım.
Neyse.
E, bunu, bunu böyle mi iyi? Bir tanesini açayım mı?
Sonra
<coughs> Böyleyim.
Böyle iyi değil mi?
nasıl?
Ne nasıl?
Takipçilerine de göstereceksin.
Sen çok heyecanlısın biliyor musun? Farkında değilsin. Aşırı heyecanlısın sen.
Kanka kolay mı?
Yerinde duramıyorsun.
İlk defa, ilk defa mı evleniyor?
Damat oluyor tabii kolay mı?
Şey, sanki beş defa evlendim.
Damat oluyor tabii kolay mı?
Onu bilemeyeceğiz artık.
Kanka hemen o videoyu koy tamam mı oraya?
Neyse.
Damat oluyor tabii kolay mı? Diyor ya. Gelin
<laughs>
Aa evet doğru.
oluyor kolay mı? Onu koy oraya.
Şimdi tekrardan açarım. Biz hazırlanmaya devam ediyoruz. Evet.
Ben de ben de.
Aley hazır. Yunus Erde zaten hazırdı.
Ben zaten
Oy oy. Oy.
Birbirinize bakın tekrar.
İyi ki doğdun Aley. İyi ki doğdun Aley. İyi ki doğdun.
Tam şunları yakalım. Yanmadı daha demin de. Vay.
Evet.
Ama gençler benim bölümü açın da ben video alayım.
Teşekkür ederim.
Sen artık evlisin.
Sen de vlog falan mı çekiyorsun?
Evet.
Aa.
Aa.
Şimdi Aleyna'nın nikahını kıydık.
Evet, evliyim ve ay lahmacun yemeye geldim. Biraz ıslandı, şemsiye olarak kullandım.
Ay orada şemsiye vardı kız.
Bu işe yarıyormuş.
Aleyna'nın nikahını kıydık ve lahmacuncuya geldik.
Şşş, soğuk var lan.
Bence ben bunu görmeden... Aa, görmüş.
Var mı sende o kameralar?
Silecektim. Yetişemedim.
Yemekler geldi.
Bunlar çok pahalı.
Yapmayın manyak mısınız?
Ne oldu lan?
Ay çocuğun sigarasını kim? Ben olsam size güvenmezdim.
Kaç kilo lan?
İçiyor musun?
Of! Hepsinden nefret ediyorum.
İçiyor musun?
Nasıl ya bak ya.
Ben, ben evliyim.
Adam kilitli hoş mu?
Böyle yapıyor. Tahrik abi.
Biz şimdi kafeye geldik.
Ben evliyim.
Ve ters benim anlasın
Kanka hoş değil, hoş değil, anladın mı? Hoş değil.
Biz kafeye geldik arkadaşlar. Aynı ekip, aynı grup.
Yanlışlıkla onun sigarasına yakmışım. Ne var yani?
Ee, çayımızı kahvemizi içtik.
Kanka ben var ya
Oturuyoruz öyle sohbet ediyoruz. Yunus yarın yolcu.
sizinle arkadaşlığımı
Ama Marlboro taş öyle.
La bir dur tamam.
düşüneceğim.
Şurada bir vlog çekiyorum.
Parlament işi kanka.
Yunus son bir şey söylemek istiyorsan söyle.
Ekmeği bundan alıyor sanki biz.
Yarın yolcusun.
Neydi?
Ekmeği bu vlogdan mı alıyor da bizim hayatımız bu vloga göre ilerliyor lan. Ekmeği bu mu yediriyor bize?
Ya para verirseler, Eci para kazanırsa ne olur? Ya ünlü olursa? Yalvarırsın kapısında.
Ticaret zekası.
<laughs>
O vlog benim yalvarma şansım yok.
Karıyı aldım, tamam mı?
Onur da orada. Onur'un baba.
Ben bir söz söylüyorum.
Az dur, açıklama
Onur'la babası.
Bir dur.
yapıyor eşim.
Karıyı aldım, tamam mı? Dört ay sonra görüşecek.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Ben
Pekala.
Son katman arkadaşlar. Filmine daha var.
hocam gidiyor.
Tırnaklarını göster kız. Çok güzel tırnakların. Aleyna'nın parmağında kurdele vardı. Tokasında da kurdele vardı ve pastasında da kurdele vardı.
Hastamda da var.
Anne ya senin paketin nerede? Az şurada değil.
Neyse ben sonra yine açarım, görüşürüz.
Vidanın değil şurada.
Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün misafirlerim geliyor. Gerçi size bahsetmişimdir. Ee, şimdi mercimek çorbasını yapıyorum. Bu şekilde içine patatesi, havucunu attım. Dibine de sarımsağını da attım. Kavurdum. Mercimek çorbası yapacağım. Ee, etli kuru fasulye yapacağım. Fırına tavuk atacağım. Pilav, salata, dolma. Bu şekilde. En son size masayı da gösteririm. Tabii yaptıkça da size çekerim.
Evet burada ee, dolmamız var.
Dolmamız.
Hadi dolmamızı koyuyor. Burada teyzoşum var. Güzeller güzel teyzoşum. Burada porsuk var, akslik yapıyor. Burada kırmızı atlı Eda Hanım var.
Yazıya bak.
Ondan burada Eda'nın yaptığı,
Eda mı diyorsun yine değil mi?
pardon,
Annemin ya annem yaptı.
annemin yaptığı pilav, ee, Eda'nın yaptığı kuru fasulye etli. Ondan sonra ondan sonra burada fırında ee, tavuğumuz var. Öyle. Burada porsukanım var. Porsuk rahat durmuyor hiç. Çok mutsuz. Porsuk ne yapıyorsun Porsuk? Kızım.
Senin yanına gelmiş.
İmmünolojiye o zaman gidecek.
Yani aynen, aynen.
Alerji testi yaptıracak.
Bizim araştırma hastanesinde var mı acaba?
Bundan alın, immünoloji alın.
Evet, videonun sonuna denk geldik. Sonuna denk geldik değil, son videonun sonuna geldik yani artık. Ee, bayağı dolu dolu bir vlog oldu bu da. Çok güzel bir vlog oldu. Birlikte arkadaşlarımızla güzel vakit geçirdiğimiz bir vlogtu. Şimdi artık kapatıyorum. Yeni vloglar başlatacağım inşallah. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.